Veysel. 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 Veysel'im. Nereden geliyorsun, neredeydin?
Uyku tutmadı. Dolandım biraz, hava aldım.
Veysel'im. Can kuşum. Ben sana niye can kuşum diyorum biliyor musun? Can kuşu demek ruh demek. Sen benim ruhumsun. Biz birbirimizin ruhuyuz. Ne yaşıyorsak bir. Ne hissediyorsak bir. Şimdi bir imtihandan geçiyoruz. Zor bir imtihan. Ama atlatacağız. Biz nelerin üstesinden gelmedik. Allah bugünümüzü aratmasın. Ama bana bir söz vermeni istiyorum. Zeki'nin peşinden gitmeyeceksin.
Cemile.
Hiçbir şey yapmayacaksın.
Cemile.
Söz ver dedim.
Tam söz. Hadi yat dinlen. Hadi gülüm.
Veysel, seni çok seviyorum. Tek ihtiyacım olan senin varlığın. Ben bunu hiç kaybetmek istemiyorum.